Selam arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ecrin'e şöyle çok tatlış bir ev aldık. Biliyorsunuz ki biz bir tane video çekmiştik. Ecrin'e 100 TL verdim. Ve o 100 TL ile neler alınabilir onu biraz baktık.
Şuradan açayım.
Bir tane markette bir sürü şey bulduk. Ecrin de şöyle bir şey aldı ve parasını 1 TL ile geçmedi. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Ama annemin verdi.
Dur anneciğim dur, öyle açılmıyor, bekle. Aa, çok güzel. Senin içinde başka bir şey yok.
Yok, bunun içinde var.
Şöyle çok sevimli tatlı bir kutu.
Bakın.
Evet, içinde de bir sürü şey varmış.
Ben size demiştim.
Bakalım içinde ne var? Ecrin bak.
Aa, burası da açılıyor mu?
Bakayım. Evet, burası da böyle.
Şu an Hayır, olmuyor.
Orayı takalım ya.
Hayır. Hayır.
Tamam, bir bakalım mı eve? Ecrin Hanım şöyle bir tane ev aldı.
Şurayı koyuyoruz.
Şurada arkadaki malzemeleri de var. Şurada. Onları açacağız.
Hayır, Zeynep senin değil.
Zeynep de yapsın. Hayır, ne demek Zeynep senin de değil. Arkadaşlar, oyuncaklarımızı kardeşlerimizle ve arkadaşlarımızla paylaşıyoruz.
Açılmıyor bu.
O açılmıyor zaten. O şekilde. Ben bir yapayım. Aa, Zeynep de ağlıyor. Anneciğim açma açma.
Açılıyor.
Açılmıyor kızım. Bunlar açılırsa kırılır. Bunlar evin kapısı.
Yok yok.
Ecrin İla hemen. Kardeşinle de paylaşır mısın? Kızım pencerelerin şeyini niye söküyorsun? Takman gerekirken Ecrin sökmeye başladı bile.
Bunlar mı?
Ecrin biraz oyuncaklarını birazcık hor kullanıyor. Siz nasıl kullanıyorsunuz acaba?
Ama onların evi canlı.
Bakalım mı?
Bak.
Yapayım. Dön bana, çevir bana.
Yapabilirim.
Heh. Şöyle.
Çıkarayım ki.
Anneciğim onlar değil. Şimdi diğer kalan parçaları açar mısın? Evin içini yapmamız gerekiyor.
Ama hiç.
Arkadaşlar evimiz bu şekilde ve çıkan ya parçaları var ve şimdi parçalarını yerleştireceğiz.
Neyse.
Ecrin açsın poşetini.
Nasıl açılıyor bilmiyorum.
Ver açayım. Bir açalım. Hadi Ecrin şunları düzelsin bakalım. Ne var? Şöyle bir makyaj aynası var. Ondan sonra şöyle bir merdiven var.
Aa, ben de elimde var.
Ondan sonra bu herhalde masa olacak.
Burası parkı.
Bu masa. Aa, yoksa şey mi? Şöyle.
Oy.
Bunlar nereye gelecek hiçbir bilgim yok. Şöyle yapıştırmalık. Şöyle bir tane de dolabı çıktı.
Zaten
Şimdi bunları yavaş yavaş yapıştıralım mı kızım? Buradaki içinde gösteren bir şey İçini. Evet, Ecrin evi diziyor. Hadi bakalım. Sandalyelerini koydu. Yemek masasını koydu. Diğer taburesini de koysun. Zeynep de burada cik cikle oynasın. Zeynep. Cik cikle mi oynayacağım? Yapalım mı? Ay, ay düştü. Elimden düştü. Evet, cik cike ev bulduk.
Batı.
Cik cik, cik cik, cik cik.
<laughs>
Ay düştü.
La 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 la.
Eviyle gezen kadın. Evinde mi geziyorsun? Evini mi gezdirmeye çıkarttın sen?
Bak.
Arkadaşlar.
Bu tuşun elbise olsun.
Aa, çok da yakıştı. Yanına koysana.
Dur.
Bir şey olmaz. Tamam. Çok elleme hemen. Şöyle kuşu yanına koyalım. Ah, bir bakalım. Guguk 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 guguk. Evimi çok sevdim. Evimi çok sevdim. Zeynep de kuşun taklitini yapıyor ya Rabbi. Zeynep kuş ne yapıyor? Guguk guguk yapıyor. Ecrin de kuşun taklitini yapıyor.
Neredesiniz?
Hadi kuşumuz evine girsin. Gak gak neredesiniz? Bu bir karga da değil ama. İçeri girebilir mi?
Gelebilir. Gelebilir eşyalarını al.
Böyle biraz daha getir. Ama masa içeride kalsın da yemek yesin ya. Bu kuş nerede yemek yiyecek?
Ya Leyla boşaltma. Çıl. Çok çok.
Tamam, önce kuşu koy, sonra sandalyeleri koy. Kuş zaten sandalyede oturmuyor ya.
Git git.
Evet, kuş da evine girip uyumaya başlasın artık.
Uğrayacağız artık.
Uğurlu geceler kuş. İyi geceler.
Ben de oturacağım. Ben de oturacağım.
Aa, kavgalarına bak. Hadi Zeynep'e de kuşu göster.
Ne?
Zeynep merak ediyor, kuşu nereye gitti? Kuşunu mu çıkartalım?
Kırdı kırdı.
Kırıldı bak. Aa, kırdılar kızlar, kırdı. Biz de şöyle yapacağız bakalım.
Hey şuna.
Önce sofrayı yerleştir bence.
Yok. Bu resmi şurada.
Ben Ecrin'e biraz yardım edeyim bence.
Yapmıyor. Yok.
Yapıştıralım. Gelelim.
Anne eşyaların içini kırma.
Şöyle mor şeylerini, camlarını taktık. Ondan sonra aynanın aynasını taktık. Şöyle masayı da yaptık. Masanın da sofrasını da serdik. Ayaklarını taktık. Bakalım başka neler yapacağız. Evet arkadaşlar, masamız, sandalyelerimiz.
İşte. Ama bunu bizimki de böyle.
Evet. Bir tane eksik çıktı. Şimdi dolabımızı yerleştireceğiz bu şekilde. Ondan sonra aynalığımızı da yerleştirelim.
Bu tam koydum.
Sadece masa geliyor zaten. Ay Zeynep Hanım. Evet, evimizi yerleştiriyoruz. Zeynep yerleştiriyor evini.
Hadi yerleştir bakalım. Şöyle aynamızı alıyoruz. Aynamızı da koyalım. <laughs> Zeynep dolaba koyuyor.
Şey çıkmış. Baksana. Bu var mıydı?
Şöyle bir merdiven var ama ne işe yaradığını hala çözemedik.
Hani bu var mıydı?
Çatıya çıkmak için galiba.
Hani bu var mıydı?
Yok o Zeynep'in. Şöyle koyuyoruz. Ay. Küçük içerisi çok küçük. Camı kapatmayalım diyoruz. Bu defa da başka şey. Bence yatağı çıkartalım. Aynayı da çıkartalım. Şunu da çıkartalım. İçeride yemek yiyelim.
Aa, Zeynep'ine bak.
Şöyle. Ama köşeye aynalığımızı koyalım. Şöyle. Zeynep Ecrin'i burada kuş öttürüyor.
Tuşu eve girmesi lazım.
Kuş eve giremiyor. Kuşun evi olsun ama kuş çatıda kalsın. Çünkü eve giremiyor. Ay kuş kendine baksın.
Giriyor.
O da biraz kuş kendine baksın. Aynada kendine baksın. Biz de bunu da
Ay ya ben bunu istemiyorum.
buraya koyalım.
İstemiyorum.
Tamam tamam. Bunlar sırayla oynayacak. Şimdilik burası yemek odası oldu. Sonra bu şekilde de kapağını kapatıyoruz. Ve evimiz hazır. Şu eşyalarımızı daha sonra yerleştiririz.
Ay bunu tuşta tarzılardan tartayım bari.
Kaydıraktan kuşu kaydır bakalım.
Kaydı.
<laughs> Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Öpücük mü atacağım? Bay bay de Zeynep. Sen de söyle Ecrin.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.